Ah. Bakalım bundaki hatayı görecek misiniz?
Abi aç abi.
Kapalı canım.
Abi nasıl kapalı? Abi seni görmeye geldik şurada.
Canımsın, teşekkür ederim.
Abi aç. Abi valla seni görmeye geldim, baksana üstüme ya.
Canım e, trollük yapma hadi canım, lütfen müsaade et.
Abi ne olur abi.
Lütfen müsaade et. Yapma. Yapma canım, canlı yayındayım lütfen.
Abi ne olur.
Allah Allah.
Abi.
Bir saniye dostlar, bir saniye. Bak arkadaş lanlı konuşuyor.
Canlı yayın kaçıncı dakika kaçıncı saniye?
La, lanlı konuşuyor bir de bak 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 bak. Dışarıdan da video çekiyorlar bak, görüyor musun? Bak trollük yapıyor, dışarıdan da video çekiyorlar.
Aa, aa, aa.
Müsaade eder misin, yayındayım lütfen. Lütfen.
Duymuyor.
Müsaade eder misin? Yayında devam edeceğim lütfen.
Ben bunun bedelini ödetirim abi.
Dışarıdan bir de video çekiyorlar biliyor musun? Yani böyle tişört çıkartmış, cama yapışmış. Dışarıdan da video çekiyorlar böyle. Bir de şey diyor, ben bunun bedelini ödetirim sana diyor yani. on sekiz yaşından küçük, on yaşında senaryoya bak. Bir de bunu paylaşacaklar şimdi. Konsol yağmurda çocuğu dışarı al. Abi ayıp ya. Bak diğerleri dışarı telefonla konuşuyor. Abi ne oluyor ya? Abi ne oldu? Bir de çocuk bana lan dedi, açsana lan dedi yani. Onu yayında gitmedi ama ayıp ya. Abi çok ayıp ya. Yok bunu paylaşacaklar şimdi. Sonra diyecekler ki konsol iyice şımarttı, çocukları dükkana almıyorlar abi. Sonra da konsolun çok değişti. Klasik. Doğurup doğurup abi doğurup doğurup sokağa atma değil. Ee, bak bu arkadaş da onun arkadaşı. Şu giden kız, kız var ya, o da onun arkadaşı. Bak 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 bak. Bak o da bakıyor. O da ayrı bir şey. Abi anne baba yok mu ya bunların? Vallahi anne baba yok mu ya? Bak arkadaş tekrar geri geliyor. Eğleniyor. Yemin ederim anne babaları sahip çıkması lazım bazen çocuklara. Yazık ya. Vallahi yazık. Üzücü yazık.